Terörist cenazesinde asker siper aldı. Van'a getirilen terörist Sıla Van kod adlı Aliye Timur'un cenazesini yaklaşık on bin kişi karşıladı. İlk gerilim hastane morgunun önünde yaşandı. Görüntü çeken polise saldıran grup acil servis kapısını kırdı. Çocuklar balkonlarda, binlerce kişi meydanda, kadın teröristin cenazesi kadınların omuzlarında taşındı. Sözde P K K bayrakları taşındı, cenaze sırasında cami minaresine de D T P bayrağı asıldı. Teröristin cenazesi Jandarma Asayiş Kolordu Komutanlığı önünden geçirildi. Bu sırada D T P'li görevliler bölgenin önünde insan zinciri oluşturarak taşkınlık çıkmasını engelledi. Askerse adeta alarma geçerek topluluğun geçişi sırasında güzergah boyunca tam sipere yattı. Bu sırada kalabalıktan Öcalan lehine sloganlar yükseliyordu.
Tamam arkadaşlar, siz çok müdahale etmeyin. Uğraşın arkadaşlar.
Cenaze mezarlığa götürülmeden önce D T P Van Milletvekili Özdal Üçer'le D T P İl Başkanı Selim Ertaş Kürtçe, Milletvekili Fatma Kurtulansa Türkçe konuşma yaptı.
A K P bir açılımdan söz ediyor. Onlara sormak istiyoruz, siz bizimle dalga mı geçiriyorsunuz? Hangi açılım bu, ne açılımı? Paramparça olmuş cenazelerimizin başında ağlamak mı açılım? Annelerin yüreğine ateş düşürmek mi açılım? Dağdaki yakınlarımıza kimyasal silahla, her türlü kimya ateşli silahla imhaya gitmek midir açılım?
Yaklaşık iki kilometre kadınların omuzunda taşınan cenaze Kurubaş Köyü mezarlığında toprağa verildi. Toplanan kalabalık olaysız dağıldı. Hakkari'nin Çukurca ilçesi kırsalında çıkan çatışmalarda öldürülen teröristin cenazesine D T P Şırnak Milletvekili Sevahir Bayındır da katıldı.